Eğer akşamları kafanın içinde binlerce düşünce yarış yapıyorsa, basit kararlar bile seni tüketiyorsa ve herkes rahatken sen neden bu kadar yorgunsun diye soruyorsan sorun sende değil. Beynin sadece farklı çalışıyor. Zeki insanların beyni her olayı yedi farklı açıdan analiz eden, her sohbette ton mimik niyet üçgenini tarayıp değerlendiren ve sessizliği bile verimli kullanmaya çalışan bir sistem. Bu sürekli aktif zihinsel mimari seni güçlü yapan şey ama aynı zamanda içindeki o ağırlığın da kaynağı. Çünkü beynin her an ne olabilir, ne yapmalıyım, bu doğru mu diye sorular soruyor ve bu aşırı bilişsel döngü seni yoruyor. Ama bu yorgunluğun arkasında muazzam bir potansiyel var. Ve bu potansiyeli açığa çıkaran beş alışkanlık var ki onları uygulayan insanlar zihinlerini bir süper güce dönüştürüyor. Birincisi, bilişsel yükü azaltmak için mikro karar sistemleri kurmak. Sabah ne giyeceğine, ne yiyeceğine, hangi sırayla işleri yapacağına karar vermek bile enerji tüketiyor. Beynin günde ortalama otuz beş bin karar alıyor ve her karar bir miktar zihinsel yakıt harcıyor. Zeki insanlar bunu fark edip rutin konularda otomatik sistemler oluşturuyor. Aynı kahvaltı, aynı kıyafet rotasyonu, aynı çalışma saatleri. Böylece beyinlerini asıl önemli analizler için saklıyor. İkincisi, sessizliği bir ayna olarak kullanmak. Çoğu insan sessizlikten kaçar. Çünkü sessizlik bizi kendimizle yüzleşmeye zorlar. Ama zeki beyinler sessizliği bir yeniden düzenleme zamanı olarak görür. Günde sadece on dakika sessizlik, beynin arka planda yaptığı bağlantıları tamamlamasına, fikirlerin birleşmesine ve o içindeki gürültünün durmasına izin verir. Üçüncüsü, paradoksal gevşeme prensibini uygulamak. Beynin en büyük düşmanı yapmalısın baskısıdır. Çünkü baskı tehdit olarak algılanır ve zihin frene basar. Zeki insanlar bunu bilir ve kendilerine bugün çalışmak zorunda değilim der. Bu paradoks direnç tepkisini kırar ve zihin doğal akışına kavuşur. Dördüncüsü, sosyal etkileşimi maliyet fayda analiziyle yönetmek. Her sohbet, her ortam, her ilişki bir zihinsel maliyete sahip. Zeki insanlar bu maliyeti hesaplar ve yüzeysel kalabalıklar yerine derinlikli az sayıda bağa yatırım yapar. Beşincisi, içsel değer referansı oluşturmak. Değerin sosyal medya beğenilerinden, başkalarının onayından değil, kendi içsel tatmininden geldiğini bilen insanlar özgürleşir. Şimdi sana küçük bir egzersiz. Omuzlarını geriye aç, sırtını dik tut. Vücudun beyninle burada güvendesin, tehlike yok mesajı gönderdi. Hissettin mi o anlık rahatlığı? İşte bu bedensel geri bildirim, zihnin yükünü hafifletmenin en hızlı yolu. İnsan zihninin bu görünmeyen taraflarını keşfetmeye devam etmek istiyorsan kanalda kal, çünkü her çarşamba bu zihinsel yapıyı daha da derinleştiriyoruz.
Ve eğer bu bilgiyi sadece izlemekle kalmayıp bir yaşam stratejisine dönüştürmek, pazar günkü bilimsel protokollerle zihnini yeniden inşa etmek istersen, katıl atölyemize bekliyoruz.